Arkadaşlar bugün e, şey yapacağız. E, adını məktəbdə testlər üçün e, qəpikləri içinə qoymağa ya da üçün adları yazmağa bir şey edeceğiz. E, demiştim ya, məktub qabı kimi bir şey. İndi uşaqlar vərəqimiz uşaqlar başlayırıq. Nə tər olur? Belə bu yandan böyle xətt çəkeceğiz. Böyle. Yaptınız mı? Şimdi bu yana getirip bu yandan da hele o mesafede xətt çəkəcəyim. Mən ortadan buradan ayırmışam. Belə düz olsun diye. Baxın görün düz oldu mu? Şimdi uşaqlar böyle bakın buraya kadar mı? Yok, buraya buraya kadar yaptım ben. Yaptım. Şimdi buraları yapıştıracağız. Buraları yapıştıralım. Yapıştırdınız. Evet çocuklar, yapıştırıyoruz. Hı, yapıştıra yakışıyor başladım. Buradan da buraları da yapıştıracağız. Şimdi oraları ihmal etmiyorum. Ben her şeyi yapıştırıyorum. Orası çıkınca benim hoşuma gitmiyor. Burada sert günümdeyim. İnanmıyorsunuz ya. Mektep oluyor. Gözümden uyku açılıyor. Duramıyorum. Ama bugün pazar günü hmm, səhər tezdən dur. İnanmıyorum, inanmıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu böyle katlıyoruz. Kalan yerlerini düzgünce. Ve aynen uzanıyor. Koyacak. Neresinden koyuyor? İşte buraya koyuyorsun. Buradan da yayınlıyorsun. Ama ki arkadaşlar size bir şey de diyeyim. Bunu yok demeyeyim. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Bir dakika lütfen. Ben bir şeye bakacağım. Burada yapmıştım. Burada niye olmuştu? İki. İkiliydi. Ah, çaşmışam. Bunu ikiliden eləmişəm. Ortasından cırıb. Mən də məktəbimə görə eləmişəm. E, test yığıram ona görə. Orada ım, buradan açıb burada qoymaq olur. Bura qədər mən qoymuşam.
Elə bildim burada da olur, olmuyordu. Ee, ikili kəsməmişəm. Bunu ortadan cırmışdım dəftərimdə. İkili kəsməmişəm bunu. Yoxsa olardı bu da. İşte arkadaşlar böyle. Bugünlük bu. İnanıyorum ki bakın mektup da koymak olur buna. Başka mektup qabları düzəldirlər. O şey. Bye bye.